Konuşmalarını yapmak üzere Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Sayın Mustafa Destici'yi güçlü alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum.
Dünyadaki mazlumların sesi soluğu olmak için geliyoruz.
Yürü vatan millet için aşkla gönülden, başkandan bayrağı aldığın yerden. Yürü vatan millet için aşkla gönülden, başkandan bayrağı aldığın yerden. Mustafa Başkan dava sana emanet.
Kıymetli hanımefendiler, kıymetli beyefendiler, İlahi Kelimetullah için Nizam-ı Alem davasına gönül veren alperenler ve yüreği vatan millet, din devlet, ezan bayrak sevgisiyle yanıp tutuşan Denizli kardeşlerim, hepinizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle, muhabbetle ve Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Selamun Aleyküm. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti sizlerin ve yeryüzündeki tüm kardeşlerimizin üzerine olsun. Rabbim birliğimizi, dirliğimizi ve kardeşliğimizi daim kılsın. Burada Denizli'mizin çok kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan Bey var. Kendisine de hoş geldiniz diyorum. Yine Pamukkale Belediye Başkanımız Avni Örke Bey burada. Ona da hoş geldiniz diyorum. Yine burada siyasi partilerimizin kıymetli il başkanları var, temsilcileri var. Denizli Ticaret Odamızın temsilcileri var. Diğer sivil toplum örgütlerimizin temsilcileri var. Ben kendilerine hem şahsım hem de Büyük Birlik Partimiz adına bu üye kayıt toplantımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Allah hayırlı ve mübarek eylesin diyorum.
Kıymetli hanımefendiler, kıymetli beyefendiler, basınımızın değerli temsilcileri ve şu anda bizleri televizyonları başında ya da sosyal medya hesaplarından takip eden kıymetli vatandaşlarım. Bir kere daha sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor, sağlıklı ve hayırlı günler diliyorum. Şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Hayatını kaybeden gazilerimizi rahmetle anıyorum. Şu anda hem ülkemiz içinde hem ülkemiz dışında terörle mücadelede hudut güvenliğimizin sağlanması için mücadele eden tüm askerlerimizin, polislerimizin, güvenlik güçlerimizin Rabbim yar ve yardımcıları olsun, onları mansur ve muzaffer eylesin inşallah diyorum.